Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate nokta i o borsasında e, nasıl trade alım satım işlemleri yapabilirsiniz bunu anlatacağım. E, Gate nokta i o borsasına nasıl para yatırabilirsiniz? E, para yatırma ve çekme işlemlerinden ve alım satım trade işlemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda bu video içerisinde Gate nokta i o borsasının yılbaşına özel yapmış olduğu e, bir kampanyayı sizlere anlatacağım. E, yeni kullanıcılarına özel yapmış olduğu kampanyada arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten e, yeni üyelik yaparsanız e, borsa içerisinde alım satım işlem hacmi yaptığınızda arkadaşlar e, burada üç bin dolarlık, beş bin dolarlık ve sekiz bin dolarlık e, buradaki ödül havuzlarından yararlanabileceksiniz. E, burada e, yeni kullanıcılar arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten eğer üyelik oluşturursa borsa içerisinde alım satım yaparsanız arkadaşlar burada yirmi üç ile otuzu arasında e, burada sıfır ila bin beş yüz dolar arasında e, işlem hacmi yaparsanız üç bin dolarlık e, bir buradan pay alacaksınız. bin beş yüz ile dört bin dolar arası hacim yaparsanız beş bin dolarlık e, bir havuzdan yararlanacaksınız. dört bin dolar ve üzerinde de sekiz bin dolarlık bir havuzdan yararlanacaksınız. Yani açıklama kısmındaki linkten yeni üyelik oluşturup borsa içerisinde minimum seviyelerde alım satım yapan beş on dolarlık alım satım yapan bir kişi bile e, üç bin dolarlık ödül havuzundan yararlanacak arkadaşlar. Bunu e, belirtmiş olayım. E, daha sonrasında e, bu şekilde sizlere söylemiş olduğum açıklama kısmındaki linkten üyelik oluşturabilirsiniz eğer bir üyeliğiniz yoksa. Aynı zamanda e, Gate nokta i o borsası nasıl kullanılır bunun hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz sağ üstteki kartlardan diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim bu videomuzda e, trade kısmında alım satım işlemleri nasıl yapabilirsiniz bunu anlatayım. E, yeni bir üyelik oluşturduysanız eğer Gate nokta i o borsasında e, kimlik onayınızı vesaire yaptıktan sonra öncelikle e, para yatırma işlemi yapmanız gerekiyor. Para yatırma işlemi için de wallet kısmına geliyorsunuz. Buradan Funds Overview veya direkt Deposit diyebilirsiniz. Deposit dediğiniz zaman bu kısımda sizi e, para yatırma kısmına gönderiyor. Kripto para yatırma kısmına gönderiyor. E, burada coin kısmına geldiğimizde bütün kripto paraları görebilirsiniz. E, istediğiniz kripto para birimini e, herhangi bir borsadan e, buraya gönderimini sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, Tether'i seçtiniz. Burada hangi blockchain ağı üzerinden göndereceksiniz e, veya alacaksınız bunu e, seçiyorsunuz. Mesela Tron ağı üzerinden kopyaladım. E, Binance'ten e, işte hangi borsayı kullanıyorsanız o borsa üzerinden mesela Tron T R C yirmi ağında e, Tether göndereceksiniz. Cüzdanınızı kopyalarsınız ve gönderim işlemini bu şekilde e, sağlarsınız arkadaşlar. Şimdi para gönderdikten sonra hesabınıza e, buradan trade kısmına geliyorsunuz. Spot trading kısmına geleceğiz. E, işlemlerimizi spot trading kısmında yapıyoruz. Alım satım işlemlerimizi.
E, buraya bir para gönderdiniz. E, diye direkt zaten U S D Tether gönderdiyseniz U S D T paritesinde e, buradaki bütün kripto paraları görüntüleyebilirsiniz ve alım satımını yapabilirsiniz. Farklı e, bir kripto para gönderdiyseniz, örnek veriyorum direkt e, T R X gönderdiniz Tron veya X L M gönderdiniz Stellar. E, mesela e, X L M gönderdiniz. X L M gönderdiyseniz X L M U S D T paritesine gelirsiniz. Göndermiş olduğunuz X L M'leri burada e, satışını yaparsınız öncelikle U S D T'ye çevirebilmek için. E, burada neden buraya X L M veya T R X gönderiyorsunuz? Çünkü işlem ücretleri daha düşük arkadaşlar. E, Gate nokta i o borsasına veya herhangi bir borsaya bir kripto para gönderecekseniz işlem ücreti, e, fee ücreti düşük olan kripto paraları tercih etmeniz, e, daha iyi olur sizin için. Burada mesela X L M gönderdiyseniz bunun, e, burada bakın tahtadan, e, satış yapacaksınız mesela X L M gönderdiyseniz. Almak isteyen kişilerden birini seçiyorsunuz. Burada yüzde yüz deyip, e, sell dediğinizde satış işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E, onun haricinde elinizde U S D T varsa, e, sol taraftan hangi kripto para birimlerinde işlem yapmak istiyorsanız bunların, e, seçimini buradan sağlayabilirsiniz arkadaşlar. E, hangisiyle işlem yapacaksanız bunu seçersiniz buradan. E, seçtikten sonra bakın yukarıda da, e, alt kısmına geldiğimizde B T C Ethereum paritelerinde bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. E, burada kripto paranızı seçtikten sonra hangisinde işlem yapacaksanız, e, bu kısımda alım ve satım kısımlarını zaten görüyoruz. Yeşil kısım alım, e, kırmızılarda satış veren kişiler arkadaşlar. Sağ tarafta da zaten, e, tahtayı görüntüleyebiliyoruz. Şimdi buradaki yeşiller alım emri verenler, kırmızılarda satış emri veren kişiler. Ben şimdi Gate Token üzerinden gösteriyorum. Gate Token'da Gate nokta i o borsasının kendi yerel kripto para birimi olan G T Token. E, burada, e, şimdi alım yaparken arkadaşlar, e, yeşil kısımdan alım yapacağız. Şimdi alım yaparken satış veren kişilere bakıyoruz. Bakın tahtada satış veren kişilere bakıyorum. Mesela altı nokta yirmi üç seksen yediden, e, kırk üç adet veriyor. Şu anda tahta değişti. Mesela biraz yukarıdan tıklıyorum. Yani en alttakiler, e, daha düşük fiyatlar. Tahtanın yukarısına çıktığımızda fiyatlar yükseliyor. E, bu yüzden, e, hemen almak istiyorsanız tahtadan bu şekilde gelirsiniz. Mesela tahtada ne kadar birikmiş? Atıyorum burada altı yüz dolarlık. Üzerine tıkladığınızda bu fiyattan alım yapabilirsiniz. Aynı zamanda kendiniz bir limit emir de belirleyebilirsiniz. Dersiniz ki işte ben bu tahtadaki bu fiyattan almayacağım da şu an ne kadar? altı nokta yirmi üç dolar. Ben bunu altı dolardan alırım diyeceksiniz. Buraya gelirsiniz, kendiniz direkt altı yazarsınız price kısmına. E, ne kadar alacaksınız? Örnek veriyorum yüz G T alacaksınız altı dolardan. E, Buy U S D T G T dediğinizde aşağıda My Orders kısmında limit order kısmına, e, burada bir limit emir oluşturulur arkadaşlar. Eğer ki fiyat altı dolara düşerse sizin buradaki emriniz otomatik olarak, e, işleme geçer ve, e, almış olursunuz. Bu şekilde de limit emir belirleyebilirsiniz. Yani, e, beklemek istemiyorsanız tahtadan satış veren kişilerden seçiyorsunuz. Bu şekilde alım sağlıyorsunuz. Eğer beklemek isterseniz veya düşük fiyattan almak isterseniz de bu şekilde, E, limit emir belirleyebilirsiniz. Kendiniz hangi fiyattan almak isterseniz. Satış için de yine aynı mantık arkadaşlar. Elinizdekileri satabilmek için e, anında satmak istiyorsanız yine tahtadan e, en burada yüksek bakın alış emri veren kişilerden seçiyorsunuz ve direkt e, satış yapabiliyorsunuz. Onun haricinde yine kendiniz de bir limit emir belirleyebilirsiniz. Mesela altı nokta yirmi üç dolar e, seviyesinde e, buraya altı nokta yirmi dört dersiniz veya yine altı nokta yirmi üç dersiniz. Bu şekilde e, veya dersiniz ki yedi dolarda satılsın. yüzde yüzünü seçersiniz. E, burada sell dediğinizde e, yedi dolardan buraya bir limit emri oluşturulur. Eğer ki fiyat yedi dolara gelirse e, sizin burada açmış olduğunuz limit emir otomatik olarak gerçekleşir ve elinizdeki tokenlar satılır. E, bu şekilde alım satım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mantığı bu şekilde. E, Gate nokta i o borsası üzerinden burada tahtadan e, işlem yapmanız gerekiyor. Direkt burada e, tek bir tuşla emir yapamıyorsunuz yani. Tahtadan burada seçmeniz gerekiyor alım veya satım yaparken. E, onun haricinde sağ tarafta Trade History kısmı var. E, bu kısımda da e, yapılan e, trade'leri görüntüleyebiliyorsunuz anlık olarak. Mesela saati burada belirtiyor. İşte alım satımlar e, ne kadar yapılmış vesaire. E, history kısmında alım satım geçmişini görüntüleyebiliyorsunuz. E, bu şekilde arkadaşlar Gate nokta i o borsası üzerinden alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, dediğim gibi Gate nokta i o'nun yeni kullanıcı, e, kullanıcılara özel de e, burada bir kampanyası var. Eğer bir üyeliğiniz yoksa üye olduktan sonra on beş yirmi dolar seviyelerinde alım satım işlem hacmi oluşturursanız burada üç bin dolarlık ödülden sizler de e, kazanabilirsiniz arkadaşlar. E, hacim dediğimizde ne demek? Örnek veriyorum, on dolarım var mesela benim burada. on U S D T. on dolarla bir alım yaptım. Bu bir on dolarlık hacim. Satış yaptığımda yine on dolarlık hacim. Toplamda yirmi dolarlık hacim oluyor. E, gördüğünüz gibi bakın sıfır ile bin beş yüz dolar arası hacimde üç bin dolar paylaşılacağını söylüyor. E, bu şekilde Gate nokta i o borsasında yine, e, birçok etkinlik oluyor arkadaşlar. E, yeni kullanıcılara özel veya normal kendi kullanıcıları için de birçok etkinlik oluyor. Bakın burada, e, bir sürü yeni yılla ilgili etkinlikleri var. E, yeni yılla alakalı olmayan, yani normal, e, şartlarda da yine, e, birçok etkinlik geliyor. Bu etkinliklere de mutlaka, e, katılın arkadaşlar. Güzel kazançlar elde edebiliyoruz burada. E, bunu da belirtmiş olayım. E, bu şekilde sizlere hem Gate nokta i o'nun yeni kampanyasından hem de, e, alım satım nasıl yapılır bunu anlatmış oldum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.